Merhabalar. Bu eğitim videosunda Word ile teşekkür belgesi yapmadan bahsedeceğim. Word programımızı açalım hemen. Program, Word programında belgemiz açıldığında daima dikey konumda açılır otomatik olarak. Bunu görmek için C T R L tuşuyla beraber farenin tekerleğini döndürdüğümüz zaman şu şekilde dikey olduğunu görebilirsiniz. Ya da sağ alt köşede bulunan yakınlaştırma düğmesini kullanarak belgeyi şu şekilde yakınlaştırıp uzaklaştırabilirsiniz. Dikey konumda. Biz bunu yatay konuma getireceğiz. Bunun için sayfa düzeni menüsü yönlendirmeden yatayı seçtiğimiz zaman çalışma sayfamız şu şekilde yatay konuma geliyor. Daha sonra sayfa kenarlıklarına tıklıyorum. İsterseniz kutu, isterseniz gölge olan yerden tıklayıp şu şekilde çizgilerden seçiyorum. Renk verebilirim. Şu şekilde tamam dediğimiz zaman sayfa kenarlığını verebilirsiniz. Ee, ya da şurada görmüş olduğunuz resimlerden yine belgenin kenarına verecek şekilde bir kenarlık seçebilirsiniz. Mesela şunu seçeyim. Tamam diyorum. Şu şekilde sayfama kenarlığı verdim. Hemen yanında sayfa rengi var. İsterseniz çalışma rengi verebilirsiniz şu şekilde. Ee, ama tabii dosyadan yazdır dediğimiz zaman şu şekilde rengin olmadığını göreceksiniz. Fakat çalışırken e, bu şekilde renkli çalışabilirsiniz. E, filigran arkaya belli belirsiz bir yazı atmayı sağlıyor. Bu şekilde. Daha ileriki derslerimizde bununla ilgili bir anlatımımız olacak. Şu anda geri ihtiyacımız yok. Sadece üçü yan yana olduğu için bahsettim. Geri al diyerekten de e, filigranı kaldırdım. Şimdi e, ekle menüsünden şekillerden şu şekilde bir kurdele ekleyelim ve başlığımızı yazalım. Şu şekilde. E, içerisine yazı yazamıyoruz direkt. Yazmak için sağ tuş metin ekle diyorum. Ve şu şekilde teşekkür belgesi yazdım. Ve küçük kaldığı için tabii bunu seçili hale getiriyorum. Giriş menüsünden boyutu arttırıyorum. otuz altıyı deneyelim. Evet. kırk sekiz deneyelim. kırk sekizde gördüğümüz gibi sığmadığı için otuz altıda durması yeterli bizim için. Kalın yapalım bir de şu şekilde olsun. İsterseniz biçim, yani e, şekle tıkladığımızda biçim menüsü açılıyor. Buradan farklı alternatifleri görerek veya tıklayarak farklı renk türlerini görebilirsiniz. Ya da kendiniz tıkladığınızda yine biçim menüsünden şuradaki şekil dolgusundan farklı renk alternatiflerini uygulayabilirsiniz. Şimdi e, buraya iki üç satırlık veya işte bir satırlık bir e, yazı yazacağım. Ama tabii yazmaya başlarsam buradan yazacağı için imleci aşağıya biraz çekmek için çift tıklıyorum. Buradan yazıyorum. İşte okulumuz Okulumuz ee, diyelim ki beş A sınıfından Ahmet Ahmet Taş'ın, ya da şöyle diyelim, yazıyı biraz uzatmak adına sınıf, sınıfında okuyan Ahmet Taş okul içi ve okul dışı göstermiş olduğu örnek davranışlarından dolayı bu belgeyi almaya hak kazanmıştır diye e, yazdım. Burada e, yazımızı seçili hale getirelim. Birazcık daha büyütelim. E, büyütmek için önce kalın yapalım. Daha sonra büyütmek için şuradan mesela yirmi altı, yirmi sekiz de olabilir. Birazcık sayfamızı dolu göstersin. Yazının tipi farklı olabilir. İsterseniz şu şekilde mesela monotip kursiv olsun. Ee, başka ne yapabiliriz? İsmi biraz daha vurgulamak için onun rengini farklı yapabiliriz. Biraz daha büyük yapabiliriz. Eğik yapıp altını çizebiliriz şu şekilde. Ee, başka ne yapabiliriz? Yine aktif olan paragrafta, paragraftaki satırların arasını açabiliyoruz. O da burada paragraf sekmesinde. Tıklıyorum. Paragrafı iki yapıyorum. Ee, paragraf girintisi verelim. Tab tuşuna bir defa bastığınız zaman paragraf girintisi verecektir. Şu şekilde. Yaptıktan sonra e, sağ alt köşeye de bu belgeyi veren kişiye bir e, isim açalım. Hemen onu da nereden yapacağız? E, çift tıklayarak buraya gelebilirsiniz ama farklı olması için ekle menüsünden metin kutusunu kullanacağım. Bir tane metin kutusu açıyorum ortaya. Metin kutusunun kolaylığı istediğimiz e, bir alana yazı yazmamızı kolaylaştırıyor. E, buna diyeceğim ki mesela Fatih Öğretmen nokta net diyeceğim. Okul müdürü diyeceğim buraya da. Şu şekilde kenara aldım. Şimdi eğer böyle bırakırsak tabii ki de beyaz bir kağıdı kesip yapıştırmış gibi olacaktır. O yüzden bunu birazcık ayarlamalar yapacağız. Önce ortalayalım yazıyı kendi içerisinde. Kalınlaştıralım. Ee, birazcık büyütelim. Bu şekilde yirmi iki yaptım. Şimdi bu arkadaki beyazın gitmesi için biçim menüsü içerisindeyken de olur bu. Etrafı seçiliyken de olur. Biçim menüsü açıldığında göreceksiniz zaten. Bakın burada şekil dolgusu var. Az önce de söyledim. Şekle farklı renk verebiliyorsunuz ama dolgu yok dediğiniz zaman şekle hiçbir renk vermezsiniz. Şeffaf olur.
Etrafındaki çizgi var. Bunu giderelim. Bunu gidermek için de yine biçim menüsünden ana hat yok diyorum. Şu şekilde. E, hatta şunu da şu şekilde yazalım. Fatih Öğretmen net sitemizi yazalım. Bu şekilde e, metin kutusunu istediğiniz yere üstünden tutarak istediğiniz yere taşıyabilirsiniz şu şekilde. Nerede lazım olursa size oraya rahatlıkla metin kutusu sayesinde yazı yazabilirsiniz. Ee, başka ne kaldı? Diyelim ki arkaya bir tane de resim atalım. Arkaya resim, teşekkür belgesi ya da logo diyelim. Bakalım neler gelecek. Görsellere gelelim. Mesela burada değişik logolar mevcut. Değişik firmaların yapmış olduğu logolar. Biz buradan Ubuntu logosunu alalım. Hem de Ubuntu'yu görmüş oluruz logosuyla beraber. Ee, logo alacağım ama arkasında şeffaf olsun istemiyorum. Orada da bir şey anlatmak istiyorum. Diyelim ki bu logoyu alalım. Bakalım nasıl olacak. Resmi kopyala diyorum. Çalışmamızı açıp yapıştır diyorum. Şimdi dikkat edersek logomuzun etrafında beyazlıklar var. Bu bizim çalışmamızı kötü gösterecektir. Bu yüzden bu beyazlıkları gidermek için çift tıklıyorum. Bakın burada renk var renklerde. Saydam rengi ayarla düğmesi. Buna tıklıyorum. Daha sonra beyaz alana bir defa tıklıyorum. Bakın beyaz alan keskin beyaz diyelim. Hani yani e, her yerinin beyaz olduğu bir resimde tabii bunu yapabilirsiniz. E, temizle dediğimiz zaman tüm beyaz renkleri burada resimden alıyor. Bu da benim için şeffaflaştırıyor yani resmi. Hatta birazcık daha küçültelim ki bu resmi e, diğer sayfada görelim. Bakın şu şekilde. Dolayısıyla bu resmi ben koyduğum yerde şeffaf olarak gözükecektir. Şu an e, tabii ki de yazımızı bozdu bu resmin bu boyutta olması. Çünkü bir de istediğim yere çekemiyorum dikkat ediyorsanız. Yani istediğim yere geliyor ama yazı gibi yer kaplıyor. Ben resim olarak yer kaplamasını istiyorum. O yüzden bu gibi durumlarda yine biçim menüsü açıkken veya resim seçilirken, bakın resim seçili değilken biçim menüsü açılmaz. Tıkladığımızda resim e, biçim menüsü açılıyor. Buradan metni kaydır. Daha önceki derslerimizde kare görmüştük. Kare yaptığımız zaman sağına soluna yazı atar. Benim istediğim arka fonda olması, arkada durması yazı, e, resmin. O yüzden metni kaydırda metnin arkasına tıklıyorum. Şu şekilde metnin arkasında durmasını sağlıyorum e, şeklin. E, bazı şekiller attığınızda eğer yazı okunmuyorsa da yine biçim menüsü resim seçiliyken renk pardon renkten şurada silinerek geçiş Tabii bizim resmimizi direkt beyaz yaptı değil, silinerek geçiş. Şunu seçeceğim ama direkt beyaz olarak gösteriyor. Ee, belki resimden de kaynaklanıyor olabilir. Silinerek geçiş tıkladığımız zaman e, resmi birazcık daha renklerini alıyor. Burada renkleri komple beyazı yaptı gerçi. Başka ne yapabiliriz burada düzeltmek için? Şuradaki parlaklıklarla oynayabiliriz belki. Şu pek olmadı. Şu şekilde olmuyor. Şu renkten tekrar silinerek geçişle bırakalım olmazsa. Veya diğer renk alternatiflerini deneyelim. Yani şu fena durmadı ya da şu gri. Evet, şu daha iyi. Bu şekilde çalışmamızın arkasına da resim atabiliriz. Ee, çalışmamız bu kadar. Bu çalışmada yazı tipini değiştirmeyi, işte kalın, italik, eğik yapmayı, yazının paragrafın arasını açmayı, sayfa düzeninden sayfaya renk vermeyi, sayfaya kenarlık vermeyi, sayfayı yönlendirmeyi, yatay dikey yapmayı, işte ekleme üstüne yine şekil eklemeyi, şeklin içine yazı yazmayı, ee, yine e, giriş, pardon resim ekleyip resmi arka plana atmayı, biçim menüsünü gördük. E, transparan, saydam rengi ayarla diyerek de transparan yaptık resmimizi. Çalışmamız bu kadar. Bundan sonraki aşamada dosya menüsünden kaydet diyerek çalışmamızı kaydedebiliriz ee, istediğimiz yere. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.